Düzelttiniz mi yazıyı?
Evet komutanım. Otları yolduk. Eksik taşları tamamladık. Kireçle de boyadık.
Evet karargah destek bölüğü. Sizler destek bölüğüsünüz. Destek! Köstek değil! Benimle de böylece tanışmış oldunuz. Tabii bundan sonra da nelerle karşılaşabileceğinizi anlamışsınızdır.
Şşt. Şşt, Tosun, Tosun uyan. Tosun uyan.
Ne oldu, geldik mi?
Geldik abicim, Eskişehir'deyiz. Salep içer misin paşam?
Geldik komutanım.
Geldin geldin. Asker ocağına geldin asker! Bölük! İstirahat yok. Yaptığınız işi görelim. Geriye dön! Sen değil salak.
Özür dilerim komutanım.
İstikamet Göktepe. Uygun adım marş!
Sol! Sol! Sol, sağ, sol!
Buraya uyumaya değil, vatanı korumaya geldiniz. Siz hep uyanık kalacaksınız ki analarımız, evlatlarımız, canlarımız huzur içinde uyuyabilsinler. Sizin atalarınız değil miydi günlerce uyumadan Çanakkale'de çarpışan? Hepinizin anası babası değil miydi gözünü kırpmadan kurtuluş mücadelesi veren? Ne için savaştılar onlara? Ne için? Hala öğrenemediniz mi her şey ne içinmiş? Hadi öğrenemediniz. Dağdaki yazıdan okuyun bari. Okuyun!
Her şey yatan için.
Ne?
O ne be?
Ya baba ne olur. Babalar günü hediyeni beğenmedin mi? Sokağa mı atacaksın yoksa bu zavallı tavşancığı? Ne olur ya, ne olur.
Ne ne olur? Hiç olacak şey mi kızım?
Niye olmasın? Sen koskoca komutan değil misin? Ne istersen olur.
Güzel kızım. Bu hayvana da yazık.
Ne olacak peki kartopu? Anne ve dünyada almaz. Sokağa mı atacağız?
Hay Allah. Olmaz tabii. Anneni ikna edemez miyiz?
Hiç sanmam. Halının üzerine çişini yapmış diye çok kızdı.
Halının üzerine çişini mi yaptı?
Evet, eve getirir getirmez ilk işi o oldu.
Annen akşama bizi de ev almaz ha.
Hemen şu pencere önüne bir kafes yaptırırsın. Hadi babacık ne olur kırma beni.
Peki.
<laughs> Canım babacığım benim.
Ne demek ulan her şey yatan için? He? Ne demek ulan? Ahmet Başçavuş.
Emredin komutanım.
Nedir bu rezalet? Bir yanıt bekliyorum sizden.
Biriniz bir şey söylesin. Kerim Asteğmen.
Komutanım. Ben.
Komutanım. Galiba bir yanlışlık olmuş.
Bu nasıl bir izahtır Ahmet Başçavuş? Bu mazeret midir? Vatana yanlış olur mu?
Olmaz komutanım. Yani bir kaza olmuştur komutanım.
İki gün üst üste aynı şekilde mi? Hadi dün filmciler vardı. Ya bugün? Bütün gece ne yaptınız burada? Sizi buraya niye yolladım ben ha? Otlara yayılın, piknik yapın, gelin diye mi? Şu andan itibaren kimseye izin yok. Çarşı izinleri iptal.
Dikkat!
Toparlan!
Sırası mıydı bu fotoğraf işinin?
Vallahi albaydan izinleri var komutanım. Siz gelene kadar rica ettiler. Ben de bir şey diyemedim.
İyi. İyi misin Kerim?
İyi. İyiyim komutanım.
Dur be Kerim. Alt tarafı halini hatırını sorduk. Bayılma yine.
Emredersiniz komutanım.
Yazının faili bulunamadı mı daha?
Yok.
Çıkmadı mı ortaya?
Yok komutanım. Ama ben kimsenin bunu bilinçli yaptığını zannetmiyorum.